İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere kanlıca mantarının insan sağlığına olan faydalarından bahsetmek istiyorum. Kanlıca mantarı diğer ismiyle çıntar, çam mantarı olarak da ülkemizde bilinir. En yaygın şekilde tüketilen en lezzetli mantarlardan biridir. Karadeniz, Akdeniz ve Ege bölgesinde ormanlık alanlarda sonbahar mevsiminde çıkan ve çok fazla tüketilen bir mantardır. Kanlıca mantarı güçlü bir protein kaynağıdır arkadaşlar. Et ve süt ürünleri kadar yoğun proteine sahiptir. Kas ve kemik gelişimine çok faydalıdır. Vücudumuzun daha dinç ve sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Kanlıca mantarı kansızlığı giderir. Besin değeri yüksek olan kanlıca mantarı C vitamini, B, B on iki vitaminlerinin yanı sıra demir bakımından da oldukça zengindir. Kırmızı kan hücrelerini artırarak kansızlığı önler. Kanlıca mantarı en doğal kan ilacıdır. Düşük kalorisi ve lifli yapısıyla zayıflamaya da yardımcı olur. Kanlıca mantarı sinir hücrelerini iyileştirir, dikkat dağınıklığına ve odaklanma problemine de iyi gelir. Beyin hücrelerini uyararak kendinizi daha zinde hissetmenizi sağlar. B, B bir, C vitaminleri, folik asit ve daha birçok mineraller sayesinde bağışıklığı güçlendirir, hastalıklara karşı koruyucudur. Kanlıca mantarı çok lezzetli bir mantar olmasına rağmen zehirli mantarlarla karıştırılabiliyor arkadaşlar. Bu yüzden tanımadığınız mantarları kesinlikle toplayıp yemeyin. Mantar zehirlenmesinin geri dönüşü olmaz. Karaciğer yetmezliğine, çoklu organ yetmezliğine sebep olur. Bilen birine sormadan tüketmeyin. Eğer gerçekten kanlıca mantarını tanıyorsanız ve tüketiyorsanız bolca toplayıp yiyin arkadaşlar. Bilmediğiniz mantarları da kesinlikle tüketmeyin. İyi günler dilerim.